Kardeşim şimdi bir insan ne için ölür? Şerefli için ölür, namusu için ölür, vatanı için ölür, dini için ölür. Yani ölümün, ölümün bir nedeni vardı, bir sebebi vardır. Durup dururken dünyayı kazarsan ölümü tercih etmezsin. Yani deseler sana ki bütün Trabzon sana verilecek, öl ölmesin. Ne yapayım ben Trabzon'u ben öldükten sonra der. Ama namusun söz konusu olduğu halde kazancın hiçbir şey değildir, canını verirsin. Şerefin söz konusu olduğu halde kazancın hiçbir şey değildir, canını verirsin. Vatanın söz konusu olduğu halde canını verirsin. Dinin söz konusu olduğu halde canını verirsin. Ve bu değerler kazanıldıktan sonra ben bunu kaybettim, bunu kazandım, bunların hesabı yapılmaz. Eğer bunun hesabı yapılıyorsa insanın, çok affedersin, genlerini yargılaması lazım. Anlatabiliyor muyum? İnancını yargılaması lazım. Ben hadiseye böyle bakıyorum. Olması gereken budur zaten. E, milletler niye İstiklal Savaşı yaparlar? Sebebi nedir? Kendi inancı, kültürü. Başta girerken anlatmaya çalıştığımız olay da buydu. Evet, bunu yapar. Bunu yap- yapmayan insan ne insan olabilir ne millet olabilir. Bu fedakarlığı yapacak. Bu özveride bulunacak ki bunun adı vatandaş olsun, millet olsun ve o kurumun adı devlet olsun. Böyle bir e, şeyde bulunmadı. O ne devlet olur, ne millet olur, ne şu olur, ne bu olur. Milletleri millet yapan bir takım değerler vardır. Milletler bu değerleri hayatına mal edebilmek için en kıymetli varlığı nedir? Canı. Bunu rahatlıkla feda eder. Zaten fedai can yapamayan millet de millet olamaz. Öyle bir topluluktan devlet hiç vücuda, vücuda gelemez. Şimdi Irak topluluğuna baktığımız zaman e, kabul etsek de etmesek de hakikaten e, geçmişi çok temiz, pürüzsüz bir millet. Zaman zaman bunlar e, hele İslam olduktan sonra, İslam medeniyetiyle beraber haşir neşir olduktan sonra bir, bu millet olma şuurunu fevkalade bir mefkure haline getirmişlerdir. İslam olduktan sonra. Tabii çeşitli İngiliz oyunlarıyla beraber orada bizi birbirimize düşürdüler ve maalesef bizi o coğrafyadan çıkardılar. O tarafa girmeyelim, orası farklı bir kulvar.